Arkadaşlar, hayırlı günler. Gün derken gün yarı oldu, öğle sonu saat 5'e geliyor. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ve şu anda ciğer yapacağız. Ciğer tava. Şu şekilde ciğerimizin 1 kilodan fazla biraz ciğerimiz vardı. Zarını soyduk. Dana ciğeri bu. Kuzu ciğeri değil. Kuzu ciğeri olsa da güzel olur aslında ama dana ciğeri ayarladık, biz aldık. Ve bunu soyduk. Derisini yüzdük, yani böyle ince zarını şu şekilde kestik. Şöyle ince uzun uzun. Birkaç sudan geçirdik. Şimdi süzgümüzü aldık delikliğimize, şu şekilde suyun sarkmasını bekliyoruz. Şimdi biraz bu suyu gitsin. İnşallah geniş bir tepsiye un koyacağız. Tavamızı da ayarladık. Yağımızı da koyacağız kızsın. Şurada da pirincimiz var. Pilav yapacağız. <clears throat> Yanına da bir soğan salatası arkadaşlar. Bugünkü menümüz bu. Çorbamız da var. Tabii arzuya göre isteyen çorba da yiyebilir. Bir suyu sarksın bunun. Ciğerimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Biraz pişirdik. Soğan salatamız. Burada da pilavımız.
Anneanne. Bak. Kanıyor. Kanıyor.
Bunları da pişirelim. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Tadına da baktık. Çıtır çıtır olmuş. Siz de deneyin bu şekilde.